Dostlar, hepinize selamlar. Konsol oyuncuları için büyük bir monitörün sizlere bugün videosunu hazırlamak istedim. Hem PlayStation beş konsolda hem de Xbox konsolda kullanabildiğimiz iki K'da bizlere sıfır nokta beş milisaniye M P R T, bir milisaniye G T G griden griye özelliğine sahip olan otuz bir nokta beş inçlik A O C A O C markasının Agon Glorious serisi. Her monitörün bir serisi ve bir sınıfı ve kategorisi var. Agon A O C markasının e-spor oyuncuları için üretmiş olduğu monitörleri temsil eden önemli bir seri ve Glorious serisi bunun en üst sınıfı. Bu monitörümüz iki yüz kırk hertz yenilemeye sahip. iki yüz kırk hertz'le beraber H D M I iki nokta sıfır üzerinden, e, PlayStation'da bin seksen p'de yüz yirmi hertz, dört K'da altmış hertz, iki K'da altmış hertz veriyor. Ne yazık ki PlayStation'da iki K'da yüz yirmi hertz vermiyor. PlayStation'da FreeSync açmıyor. Xbox'ta şimdi bakacağız. Xbox'a bakmamıştım. Ee, onun dışında bir takım özelliklerini söylemek gerekirse Q H D panel kullanıyor. V A ekran teknolojisine sahip, dört yüz kandela parlaklık var, bir nokta yedi milyar renk var, on bit derinlik var, sekiz bit yazılımla on bite çıkıyor. Ayrıca monitörde Display H D R dört yüz özelliği var. Tasarımı oldukça şık. otuz bir nokta beş inç, yani bizim toplumdaki tabirimizle otuz iki inçlik bir oyuncu monitörü almak isterseniz aslında değerlendirebileceğiniz bir monitör olabilir. Ama PlayStation beş konsolda iki K'da yüz yirmi hertz vermemesi çok büyük bir eksiklik. Bu konuda Xbox daha avantajlı. İsterseniz bir Xbox konsolda ekran çözünürlüklerine bir bakalım. Oyun konsolları için monitör almak istediğimizde açıkçası yirmi yedi inçlik monitörlerin ideal olduğunu düşünüyoruz. Ama otuz bir nokta beş inç, yani otuz iki inç de diyebiliriz. E, bu monitörleri de kullanabilirsiniz. Gerçekten oyun keyfi son derece iyi oluyor. Özellikle bu makinedeki en çok dikkatimi çeken özellik sıfır nokta beş milisaniye hareket bulanıklığı ve bir milisaniye griden griye verebiliyor olması. Bu tepkilerinizin ani dönüşlerinizin hiç bulanmadan ekrana yansımasına olanak tanıyor. Xbox konsolda geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi iki K'da yüz yirmi hertz çözünürlüğünü seçebiliyoruz. Buradan diğer ekran seçeneklerine geldiğimiz zaman dört K izin ver seçeneğini işaretleyebiliyoruz. İşaretledikten sonra bakalım hangi özellikler çıkacak. Biz daha çok konsol oyunu oynadığımız için tabii ki de PlayStation beş ve Xbox'ın Series X konsolunu baz alarak bu gibi videoları çekiyoruz. Monitörlerin uyumluluklarına bakmaya çalışıyoruz. Ne yazık ki bu monitör üreticileri PlayStation'da yüz yirmi hertz mesela iki K bir monitör iki yüz kırk hertz veriyor. Xbox'ta bu sinyal ve frekansı verebilirken neden PlayStation'da vermiyor? Üretici niye bu yazılımla alakalı herhangi bir düzenleme yapmıyor? Bunu hala anlamış değilim. Bu istikrarsızlığın sebebini bilmiyorum. Değişken yenileme hızını açamadık. FreeSync açabiliyor muyuz diye bakacağım. Şimdi bir paneline bakalım isterseniz. Orada ayarlarını sizlere gösterelim. Evet, bu arayüz Türkçe yapabiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Dil seçenekleri mevcut. Arkada analog bir kontrol var. Bu kontrol sayesinde hızlı bir şekilde ayarlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Normalde A O C markası hatta yeni bir monitör üretti. Şimdi iki K fiyat performans ürünü, tuşları buraya koyuyorlar.
Ama Agon serisinde, e, Glorious serisinde tuşlar arkada analog. Yani fiyata göre ve serisine göre üretim var. Bu e-spor oyuncularına yönelik olduğu için tabi bu noktada gereken tüm özellikleri ekliyorlar. Bence büyük bir panel aldığımız zaman böyle dolu özellikleri olan bir makine bulmak güzel bir şey. Ama dediğim gibi en büyük eksisi benim için PlayStation beş konsolda iki K'da yüz yirmi hertz açmaması. Ayarlar bölümüne geldiğimiz zaman burada Adaptive G-Sync özelliğini aktif ettiğimizde FreeSync açıyor mu diye bakalım. Ekran otomatik olarak kendi senkronizeyecek ayarlarını. Evet, ekranın parlaklığı bile değişti. Açık konuşmak gerekirse otuz bir inç birkaç monitör kullanmıştım. Bu monitörde ekran parlaklığını, renklerin tokluğunu çok beğendim. Onu da dile getirmek istiyorum. yüz yirmi hertz açabildik. Video modlarına geldiğimizde evet, değişken yenileme hızı otomatik olarak açılmış oldu. Ayara girdiğimiz zaman Freeze Adaptive G-Sync'i aktif ettiğimizde V R R'da açabiliyoruz ama PlayStation beşte bu özelliklerin hiçbirini çalıştıramıyoruz. Ve V R R ve iki K'da yüz yirmi hertz açamıyoruz. Bizim için en önemli olan noktalar bunlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi dört yüz kandela parlaklıkla beraber güzel bir renk skalası yakaladık. Crosshair modumuz mevcut. Crosshair'de otomatik olarak renk veriyor. Bazı fre-, renk frekanslarına geçtiği zaman, ama çok kullanışlı olduğunu söyleyemem. Oyun modunu buradan açıp kapatabiliyoruz. Adaptive G-Sync'i açtığımız zaman hareketli display, display dört yüz vardı. Display H D R dört yüz. Onu yine buradan H D R mod bölümünden film, oyun şeklinde ayarlarını gerçekleştirebiliyoruz. İsterseniz bir de PlayStation beş konsoldaki oyun moduna bakalım. Evet, P S beşe geçiş yaptık. P S beş konsolda bakacağız. Renkler gerçekten çok iyi. A O C bunu çok iyi yapıyor. Renkler gerçekten çok güzel. Ekran ve videoya geldiğimiz zaman, video çıkışına geldiğimizde dört K'da altmış hertz'de oynayabiliyoruz. Otomatik olarak bunu yakalıyor. H D R açabiliyoruz ama H D R'ı kapatıyorum ben. E, V R R açamıyoruz, izin vermiyor. Bunlar hep yazılımla alakalı şeyler. Ne yazık ki bu monitörü üreten firmalar nedense oyun konsolu olan bu PlayStation beşi merak edip de şunun yazılımına göre bir güncelleme getirmiyorlar. Ben anlamıyorum tam olarak bu problemlerinin neden olduğunu. A L L M özelliğini de aktif edemiyoruz. Bu genelde zaten O L E D T V'lerde oluyor ama en azından V R R açabilmemiz lazım. Haydi onu geçtim. iki K kesinlikle alamıyoruz. iki K'yı aldığımız zaman test yapalım. yüz yirmi hertz'e geçmiyor. Yine bu da monitörün yazılımıyla, H D M I üzerindeki bir yazılımla Frekans ayarlarıyla ilgili bir durum. Oyun konsolunun sonuçta sabit verileri, buna göre bir güncelleme gelmemiş. Ancak monitörün kasası olsun, pivot ayak yapısı olsun, monitörün ekran büyüklüğü olsun, renk canlılığı olsun, özellikle de monitörün tepki süresi, G T G değeri ve M P R T değerleri gerçekten çok güzel. Bunlar gerçekten çok güzel ve ben bu monitörde oyun oynadığımda gerçekten keyif alıyorum. Onu da dile getirmek gerekirse e, tepkileri ve oynanış hissi gerçekten güzel. Monitörde tek şikayetim mesela Full H D'de yüz yirmi hertz oynayabiliyoruz. Bunu ne yazık ki iki K'ya alamıyoruz. iki K iki yüz kırk hertz olması büyük avantaj. Tabii bilgisayar oyuncuları da büyük panel bir monitör tercih ettiğinde bu monitörü tercih edebilirler. Biz daha çok konsol üzerinde bildiğiniz gibi hareket ediyoruz. Konsol üzerinde inceliyoruz. yüz yirmi hertz bir oyunda bu şekilde görüntü alıyoruz. Full H D'de örnek vermek gerekirse dört K bir oyuna geçiş yapalım hızlı bir şekilde göstermek adına. Burada da mesela dört K'da altmış hertz çözünürlükte oynayabiliyoruz. Hoparlör özelliği yok, dahili hoparlörü yok. Bu yüzden kullanım sırasında kulaklık kullanmalıyız. Crosshair ekranda da açık. Görmüş olduğunuz gibi renkler çok tatlı ve çok canlı. Display H D R dört yüz modumuzda açık mı bakalım. Gölgeleme kontrolü çok önemli. Bunu yapmak gerekiyor. F P S, R T S daha canlı oldu. H D R moda geldiğimizde biraz parlaklığını kısıyor. Açıkçası monitörde en iyi renk ve canlılığı almış olduğunuz adaptif G-Sync özelliğinin açık kalması gerekiyor. O zaman çok güzel renkler alabiliyorsunuz. dört K'da altmış hertz'de gerçekten hem film olsun izlemek isterseniz hem de hikaye tabanlı oyunlar oynamak isterseniz çok güzel. Full H D'de de bin seksen p'de yüz yirmi hertz olarak oynayabilirsiniz. otuz bir nokta beş inçlik büyük bir monitör almak isterseniz bu monitörü de tuşlarsanız aramada karşınıza bu videom çıkacaktır. En azından iki konsolda da ne gibi özelliklere sahip olduğunu ve nasıl oyunların renklerini ve görüntülerini bize gösterdiğini görmüş olduk. Gerçekten renkleri çok güzel veriyor. Bunu güzel yapıyor. Glorious serisinde de gerçekten güzel yapmışlar.